Merhabalar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İki psikolog, iki soruyla yine birlikteyiz. Ben psikolog İlkim Öz ve psikolog Mert Arda Öz. Sizin için seçtiğimiz iki tane soruyu yanıtlamaya çalışacağız.
Evet, yine her zamanki gibi izleyicilerimizden çok manalı, çok önemli sorular gelmiş. İlk soruyla başlayalım.
Başlayalım.
İlk sorumuz şu şekilde. 6 aylık evliyim, anne olmak istiyorum. Eşim biraz daha bekleyelim diyor. Sorum şudur. Çocuk sahibi olmak için ne kadar beklemek gerekiyor?
Evet, aslında çok önemli bir soru.
Tabii.
Tabii ki burada şunu öncelikle vurgulamak lazım. Yani çocuk sahibi olmak için hem kadının hem erkeğin anne baba olmak için o olgunluğa erişmiş olmaları çok önemli.
Evet, bir de eşit istek olması lazım. Bir taraf çok isteyip bir taraf istemezse çocuk olduktan sonra bile hep problemler çıkıyor.
Kesinlikle, çok doğru. Aynen, eşit istek olması lazım. İkinci önemli faktör tabii evliliğin oturması lazım. Yani eşlerin birbirine uyumlanması lazım. Çatışmaların minimuma inmiş olması lazım eğer varsa, ve her iki tarafın ailesinin de birbiriyle uyumlu olması lazım. Çünkü çocuk olduktan sonra, işte, hani, babaanne, anneanne, dede, büyükbaba, hani, bunlarla ilgili de sıkıntılar çıkabiliyor.
Tabii.
İşte, senin annen benim annem kavgaları olabiliyor. O yüzden de çocuk sahibi olmadan önce birincisi, Mert Arda'nın da dediği gibi, her iki çiftin de bunu istemesi çok önemli. Anne baba olmaya hazır olmanız çok önemli. Ailelerin birbiriyle uyumu önemli. Evlilikte belli bir süre geçmesi de gerekiyor mu? Bence gerekiyor. Diğer uzmanlar da böyle düşünüyorlar. Evlilik ve aile terapistleri de böyle düşünüyor. 2 yıl beklemek aslında güzel olur diye böyle bir araştırma sonucumuz var. Yani 1 yıldan önce çok da bebek sahibi olmak değil de eşlerin birbiriyle uyumlanması, birbirini tanıması, işte gezmeleri, tozmaları, cinsel hayatlarının uyumlanması gibi bir takım faktörler önümüze çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden de hani 6 aylık süre biraz erken gibi düşünüyorum ben.
Hı hı.
Sence?
Evet, bence de öyle. Bir de şöyle bir durum var. Çocuk yapmaya karar verdiğimizde şunu yapmamalıyız. Çocuğu yapalım da gerisine bakarız. İşte ne bileyim, ekonomik olarak da, sosyal olarak da işte çocuk olduktan sonra dışarı çıkıp ne kadar çıkabileceğiz diye düşünüyorsak, abi yapalım da bakalım. İşte ne bileyim şu şekilde bir ekonomik durumumuz var. Çocuk bu kadar yük getirecek. Bunu ne yapalım düşünmek yerine yapalım da işte çocuk rızkıyla gelir de hallederiz. Bu gibi düşünceler kesinlikle çocuk olduktan sonra problemlere yol açan düşüncelerdir. O yüzden her şeyde olduğu gibi hele bu kadar sorumluluk ve bu kadar önemli bir konuda planlamak mükemmel önemli.
Bravo.
Sana çok katılıyorum. Özellikle şu kelime, anahtar kelime, sihirli kelime, sorumluluk sahibi olmak. Yani eşlerin burada kadının ve erkeğin sorumluluk alabilecek güce gelmiş olmaları lazım. Yani yeni evli çiftten anne baba olmaya doğru ilerlemek için sorumluluk sahibi olması lazım.
Aynen öyle.
Ve de önemli bir şey daha söyleyeceğim burada. Erkeğin de baba olmaya hazır kendisini hissetmesi lazım. Çünkü biz kadınlarda annelik bir içgüdü ama siz erkeklerde öyle değil. O yüzden de erkeklerin buna hazır olması son derece önemli.
Evet. Kesinlikle. Evet, bu güzel sorumuzu güzelce cevapladıysak ikinci sorumuza geçmek isterim.
Tamam, geçelim.
Tamam. İkinci sorumuz bence şu ana kadar aldığımız ve bizi izleyen bütün herkesin, herkesin demeyeyim de çoğunluğunun empati kurabileceği bir problemle alakalı.
Çoğunluğu.
Uykusuzluk.
A!
Evet, aynen öyle.
Evet, evet.
Bugün de sinekler beni rahat bırakmadı. Onlar da uyuyamamış belki.
<chuckles>
Bir alakası yok. Sorumuz şu şekilde. Hocam uyku sorunum var. Uykuya dalamıyorum. Sabaha karşı uyuyorum. Bu nasıl geçer? Gerçekten çoğumuz bunu yaşıyoruz ve de bazen unutuyoruz uykunun ne kadar önemli olduğunu, değil mi? Uyumazsak hayatta da kalamayız. Beynimiz de sıfırlanmaz. Uyku cidden çok önemli. Ne düşünüyorsun? Uykuya dalamıyormuş.
Hatta tam bu noktada Mert Arda'nın Instagram'ında paylaştığı çok önemli bir video var, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Biraz ondan bahsedebilirsin.
<chuckles> Aynen, bebekler gibi uyumanızı sağlayacak 7 teknik. Tabii şimdi uykusuzluğun altında yatan psikolojik nedenler olabilir. Uykusuzluğun nedeni çevrenizin nasıl olduğu olabilir. Hani uyuduğunuz çevre çok sıcaksa, çok aydınlıksa veya mavi ışık dediğimiz bu teknolojik aletlerin yaydığı çok fazla ışık varsa uyku çevrenizde, o zaman zaten uykuya dalmanız çok zorlaşıyor. O yüzden uykusuzluğun ilk önce nedenlerini bulmak lazım. Yani mesela yorgunken mi uyuyamıyorsunuz yoksa kendinizi uyumaya zorladığınız zaman mı uyuyamıyorsunuz? Uyuyamadığınız için uykusuzluk çekeceğim diye korktuğunuz için mi uyuyamıyorsunuz? Ya bunların hepsi böyle bir dönemeçe, yani böyle bir kısır döngüye biniyor yani.
Aynen, o altta yatan faktörleri öncelikle tespit etmenizi öneririz takipçimize.
Neden çok önemli. Tabii. Tabii.
Yani uykusuzluk aslında bir sonuç, uyku problemi bir sonuç.
Aynen öyle. Evet.
Bir de tabii hani bir sürü uykusuzluk çeşidi var.
Tabii.
Yani uykuya dalmakta mı zorluk çekiyormuş, var mı orada açık?
Evet, uykuya dalamıyorum diyor ama bu da çok genel bir açıklama şekli.
Hı.
Hani çünkü dediğim gibi mesela psikolojik nedenler yüzünden de uykusuzluk çekebilirsiniz ama mesela psikolojiniz çok mükemmeldir ama uyuduğunuz ortam çok sıcaktır. Bu yüzden uyuyamıyorsunuzdur.
Yani birçok faktör olduğu için böyle sorularda daha spesifik olmak daha önemli bizim verebileceğimiz cevaplar açısından.
Yardım edebilmemiz açısından. Hani bazen mesela uykuya dalıyor kişi ama uyku bölünüyor.
Tabii.
Bazen çok erken uykuya dalıyor, çok erken uyanıyor.
Evet.
Burada uykuya dalamıyor. Uykuya dalamıyor.
Dalamıyor, evet.
Evet, onu Mert Arda'nın dediği gibi bunun sebebini bulmak çok önemli. Bedensel sıkıntılar da olabilir. Fiziksel hastalıklar da bazen uykusuzluğu tetikleyebiliyor.
Hormonal de olabilir. Melatonin hormonunuz az olabilir.
Bravo. Evet, melatonin yani uyku hormonunu etkileyen faktörler var. O da benim videomda var Instagram'da, İlkim Öz Official'da.
Evet.
Onu da izleyebilirsiniz. Belki biraz faydası olabilir.
Aynen öyle.
Bunların dışında uykuya dalmada zorluğu önlemek için neler yapabilir? İstersen biraz da bunu konuşalım.
Hı hı.
Takipçimize birkaç öneride bulunalım.
Evet, gün içinde yorulun. Gün içinde yorulursanız gerçekten çok güzel uyuyorsunuz.
Aha.
Hem mental olarak yorulun hem de fiziksel olarak yorulun.
Süper bir öneri, evet.
O zaman artık uykusuzluk probleminiz çok büyük ihtimalle kalmaz. <chuckles> Değil mi? Yorulmak çok önemli yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet. Yorulmayan insan uykuya dalmakta zorluk çeker.
Uyuyamaz.
O yüzden de Mert Arda'nın dediği gibi yorulmak çok önemli.
Evet.
Kendinizi yorun yani bedensel de yorun. Zaten onu demek istiyorsun.
Tabii tabii. Aynen.
Bedensel yorulursak çok güzel mışıl mışıl uyuyabiliriz. Bir ikincisi takıntılar.
Hı hı.
Mesela aklınızda taktığınız şeyler varsa, konular varsa bu takıntılar da sizin uyku sorununuza neden olabilir. İşte sağa dön, sola dön, sağa dön, sola dön.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden de bu takıntılardan kurtulmaya çalışın.
Stres.
Stresle baş etmeyi, yollarını, yöntemlerini öğrenmek için çaba gösterin. Bunun dışında yine senin dediğin gibi işte odada bilgisayar,
Telefon, laptop, televizyon.
odanın dışına gönder gitsin.
Ya odanın kesinlikle aynen gönderemiyorsanız da telefonunuzu ya da televizyonunuzu odanızın dışına fişini çekin.
Ha? <laughs>
Çünkü siz farkında olmadan da o televizyon kapalı olduğunda bir mavi ışık yayıyor. Bu blue light uykuyu inanılmaz şekilde rahatsız eden bir durum. Uyuyan da uyku sırasında da bu işte bazı teknolojik terimler, teknolojik şeyler yüzünden rahatsız oluyor. İşte bazı dalgalar falan uykumuzu bölebiliyor. O rapid eye movement uyku süresince işte REM sırasında. Bu yüzden ya keşke hepimizin odası en azından uyuduğumuz o özel alanımız teknolojiden tamamen uzak olsa.
Arınmış olsa.
O zaman mükemmel uyurduk eminim ki. Psikolojimiz düzgün olduğu sürece mükemmel uyurduk yani.
Evet, bir de uykuyla ilgili bu konuda yapılan çalışmalarda uykuya dalamadığın zaman yatakta kalmayın diyorlar. Yani çok fazla yatakta kalındığı zaman stres artıyor.
Evet.
O yüzden hani bir kalkın, bir ılık duş alın. Ondan sonra işte uyduruyorum, örnek veriyorum, bir melisa çayı için, bir papatya çayı için.
Ya, aynen öyle.
Bir kendinizi gevşetin, bir rahatlatın ve şu da çok önemli. Ben uyuyamıyorum takıntınızdan da vazgeçerseniz eğer uyku probleminizi en azından biraz olsun çözmüş oluruz. Umarım yardımcı olabilmişizdir. Hani buradan çok genel bilgileri bizler sizlerle paylaşıyoruz.
Tabii yoksa uykusuzlukla alakalı konuşmamız gerekseydi bu video 10-15 yıl sürerdi herhalde, değil mi?
Kesinlikle.
Yani çok uzun bir konu ve çok neden var ve nedenlerinin de birçok çözümü var. O yüzden en önemlisi senin dediğin gibi ilk önce o faktörü bulabilmek.
Evet, sebepleri bulursak sonucu da ortadan kaldırmış oluyoruz.
Aynen öyle. Evet, bugünkü iki sorumuzun sonuna geldik. Hatırlamak gerekirse ilk sorumuz çocuk yapmak ve buna hazır olmakla alakalıydı.
Çocuk sahibi olmak, evet.
Çocuk sahibi olmakla. İkinci sorumuz da uykusuzlukla alakalıydı. Hepimizin müzdarip olduğu, neredeyse hepimizin.
Evet.
Bakalım daha detaylı bir yazım yoksa, çünkü ben kısaltıyorum biliyorsun.
Evet, evet.
Evet, sanırım bu kadar.
Evet. Bir başka videomuzda da uzun uzun insomniayı, uyku bozukluklarını paylaşırız.
Aynen öyle.
Bunu da siz takipçilerimiz için paylaşırız.
Aynen öyle.
O zaman diğer videomuzda buluşuncaya dek, tekrar iki psikolog iki soruda buluşuncaya dek yorumlarınızı bekliyoruz, sorularınızı bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın ve ruhunuza, özellikle ruhunuza da çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.